Hadi anne, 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 anne.
Gel.
Rüzgar.
Gel oğlum. Gel. Gel. Ben gidiyorum. Rüzgar. Gel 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 gel.
Yürü hadi.
Kaçtım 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 yapacağım. Gel. Rüzgar.
Yok la sağ. Yoksa. Anne çağırıyor bak.
Rüzgar. Ben gidiyorum. Rüzgar. Şşt. Efelik.
Bak.
Parmağını tutuyor. <laughs> El değiştirecek.
Bak şimdi. Ya beni kaldırıp kendi gidecek eşiyor eşiyor oraya.
Uyanık.
Oldu mu isteğin? He?
Ne istiyorsun bu yastık? Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Gel Rüzgar gel. Gel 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 gel. Gel oğlum, bırak babası. Aman. Aferin benim oğluma. Evet, etiketi de üstünde duruyor. <laughs> Düşecek, dikkat et. Oğlum ne istiyorsun yastıktan lan? Huylandırdı şey etiketi. <laughs>
Hadi. Yürü oğlum.
Gel. Bırak babası. Gel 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 gel. <laughs> Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun? Gel, bismillahirrahmanirrahim. Gel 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 gel. Aferin benim oğluma. Nasıl yürüyor ya? Nasıl yürüyor ya? Aferin. Nasıl yürüyor benim paşam? Nasıl yürüyor? <laughs>